Ebru Gündeş'in hayatında derin izler bırakan ve kamuoyunda pek bilinmeyen, babasıyla yaşadığı sert ve acıklı olayları mercek altına alıyoruz. Ünlü sanatçının özel hayatına dair bilinmeyen detaylar, onun güçlü duruşunun ve sahnedeki başarısının ardındaki zorlukları ortaya koyuyor. Babasıyla yaşadığı zorlu dönem, Ebru Gündeş'in hem kişisel hem de profesyonel yaşamını derinden etkiledi. Bu süreçte yaşananlar, sanatçının hayatındaki kırılma noktalarını ve onun nasıl dimdik ayakta kaldığını gözler önüne seriyor. Ebru Gündeş'in yaşadığı bu zorluklar, hayranları tarafından pek bilinmese de onun mücadelesinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Yaşanan acı tecrübeler, sanatçının karakterini şekillendirirken aynı zamanda onun iç dünyasındaki derinliği de yansıtıyor. Bu hikayeler sadece bir magazin konusu değil, aynı zamanda insanın dayanma gücüne, aile bağlarının karmaşıklığına ve hayata karşı direnç göstermesine dair önemli dersler barındırıyor. Siz de Ebru Gündeş'in hayatındaki bu dramatik ve dokunaklı hikayeyi detaylarıyla öğrenmek, onun bilinmeyen yönlerine tanıklık etmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. En güncel ve özel içeriklerle sizlere ulaşmaya devam edeceğiz. Kaçırmamak için hemen abone olmayı unutmayın.